Dolar-euro dengesinde yaşanan değişimden sonra elinde Türk lirası olanlar hangi yatırım aracını seçeceklerini düşünmeye başladı. İslam Memiş, doların yirmi yıl içerisinde dip seviyede olduğunu ifade ederek, yatırımcılara kar yaptıracak tüyoyu verdi. Dünyada düzenin sistematik olarak değişim sürecine girdiği ifade eden İslam Memiş, bu sürecin sancılı geçeceğini belirtti. Faiz düşüşüne geçildiğinde dolar endeksinde gerileme yaşanabileceğini söyleyen Memiş, size dolar endeksinde yüz dört, yüz beş e geri çekilme olabilir, altın ons, gümüş ons hareketlilik olabilir uyarım vardı, dedi. Elinde Türk lirası olanlara geçen günlerde borsayı öneren Memiş, dolara sıcak bakmadığını ifade etti. Doların yirmi yılın zirvesinde olduğunu, euronun istip seviyede olduğuna dikkat çeken uzman isim bundan dolayı dipte olanın satın alınması gerektiğini ifade etti. Memiş, ben alırım altınımı, K K M'ye koyarım, aylık getirimi alırım, altınım zaten altın olarak duruyor. Haliyle kaybım olmayacak, diyerek yatırımcılara tüyo verdi. yirmi beş Ekim tarihinde düşüşe geçmeye başlayan gram altın yatırımcıları korkuturken, kısa sürede yükselişe geçen gram ve çeyrek altın için zirveyi gösteren İslam Memiş, uzun zaman sonra ilk defa rakam vererek konuştu. Altın üzerinde sert yükseliş ve düşüşler yaşanırken, aynı zamanda gümüş üzerinde de panikler oluştu. Bu süre zarfında ellerindeki satanların zarar ettiğini belirten İslam Memiş, ciddi bir manipülasyon olduğuna vurgu yaptı. İşte, İslam Memiş'in altın üzerindeki açıklamaları haberimizde yer almaktadır. bin altı yüz altmış altı, bin altı yüz seksen beş ve yukarıda bin yedi yüz beş dolar seviyesi ons altında. bin altı yüz seksen beş dolar seviyesi kalıcı olursa tekrar yeni trenden söz edilebileceğini belirten İslam Memiş, Ekim ayının son haftasında beklentinin yüksek olduğunu, pozitif yönde seyrin devam edeceği ifade edildi. Gram altında görülen dokuz yüz seksen sekiz, dokuz yüz seksen dokuz rakamları kapalı çarşıda ise bin dört, bin sekiz fiyat aralığında olmaktadır. bin üzeri atakların gerçekleşmesiyle gram altının bin altmış seviyelerin olması için beklentinin yüksek olduğu belirtildi. Altın fiyatları ve dolar kuru tarafında kritik günlere yeniden kapı aralandı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, T C M B, Amerika Birleşik Devletleri ve A B Merkez Bankaların faiz kararları ve enflasyon oranları sonrası altın fiyatları ve dolar kuru fiyatı tarafında nasıl hareketler sergilenebileceğini açıkladı. Merkez bankaların faiz kararları dolar kurunu yükseltesek mi? Altın fiyatları ne olacak? Piyasalarda gram altın fiyatı dokuz yüz seksen beş Türk Lirası iken dolar kuru on sekiz virgül altmış bir T L'den işlem görüyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, T C M B, Ekim ayında faizi yüzde on ikiden yüzde on virgül beşe indirilmesine karar vermişti. Fed ve A B Merkez Bankaları da bir bir faiz kararlarını açıkladı.
Altın yorumu ve dolar yorumu ile öne çıkan altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, merkez bankaların acı gerçeği açıklamaya başladığını belirterek, artık daha sancılı bir sürece hazır olunması gerektiğini söyledi. Bu hafta merkez bankaların başkanları ve yöneticileri gelecek ile alakalı acı gerçekleri açıklamaya başladı. Avrupa Merkez Bankası, Amerika Merkez Bankası, F E D ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bunlardan bazıları. Avrupa Merkez Bankası, E C B, resesyonu göze alarak yine agresif faiz artırımı yaptı. Banka, Ekim toplantısında yetmiş beş baz puan faiz artırdığını açıkladı. Sebep enflasyon. Sonuç faiz artırımı. Ama işe yaramayan bir süreç olduğunu herkes görüyor. Karar sonrasında konuşan A M B Başkanı Christine Lagarde, faiz oranlarını daha artırmayı ve orta vadeli enflasyon hedefini yakalamayı umduklarını söyledi. Lagarde, daha fazla faiz artışı yapacağız, ekonomi iki bin yirmi ikinin geri kalanında önemli ölçüde yavaşlayacak. Doğalgaz arzındaki kesintiler zorlukları güçlendiriyor, dedi. Yani, yılın kalan süresiyle alakalı umut yok. Amerika Merkez Bankası, F E D, kuyruğu her ne kadar dik tutsa da gelecek aylar onlar için de problem. Dolar endeksinin yüz on üç virgül otuz beş seviyesinden yüz dokuz virgül otuz yedi seviyesine gerilemesi, komerten çıkışların hızlanması, fiziki altın ve gümüş talebinin artması, yatırımcıların artık problemleri satın almaya başlayacaklarını işaret ediyor. F E D Başkanı Jerome Powell, tüm toplantılarında geleceğe dair belirsizliği işaret ediyor. Enflasyonun kalıcı olacağını itiraf etmeleri bile büyük başarı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, T C M B Başkanı Şahap Kavcıoğlu, dün, enflasyon noktasında kendimizi çok başarılı sayamayız, enflasyon varsa orada sorun vardır, dedi. Küresel finansal piyasaların tıkanması, sürecin sancılı geçmesi gayet doğaldır. Doğal olmayan gerçeklerin bugüne kadar söylenmemesiydi. Artık piyasa gerçeklerine ve fiyatlamalarına hazır olmak gerek. O daha sancılı bir süreç gösterebilir. Bugün piyasalar öğleden sonra kapalı. yirmi dokuz Ekim bayramı dolayısıyla resmi kurum ve kuruluşlar yarım gün çalışacak. İşlerinizi ona göre ayarlarsınız. Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı ve gelecek hafta yapılacak olan F E D toplantısı öncesinde piyasalarda hareketlilik devam ediyor. Fed'in faiz artışlarında yavaşlamaya gideceğine dair beklentiler dolarda gerilemeye neden oldu.
Dolar, euro paritesi beş hafta sonra yeniden eşitlendi. Emtia piyasasında ise altın yükselecek mi sorusu cevap arıyor. Gözler dün bin liranın üzerine çıkan gram altında. Para piyasaları uzmanı İslam Memiş dolarda gerileme olacağına belirterek altında yeni rekor için tarih verdi. Dolar ve altın piyasaları merakla takip edilirken, uluslararası ekonomilerde yaşanan gelişmeler yurtiçi piyasaları yakından ilgilendiriyor. Dolardaki gerileme dikkat çekerken altının yeniden toparlanma sinyalleri vermesi dikkat çekiyor. Dün bin liranın üzerine çıkan gram altının daha da artıp artmayacağı merak konusu. Altın fiyatı tahminleriyle bilinen finansal analist İslam Memiş T G R T Haber'de son durumu değerlendirdi. Altının rekora hazırlandığını belirten Memiş, Kasım ayını işaret etti. Rekor üzerine rekor kırarak gelişmekte olan para birimlerini baskılayan dolar endeksi yüz on seviyesinin altına düşerek piyasaları tersine dönmesine neden oldu. Doların altı para birimine karşı performansını gösteren endeks, yüz dokuz virgül beş ile yirmi Eylül'den bu yana en düşük seviyeyi gördü. Endeks yüz dokuz virgül sekizde dengelenirken bir ay önce yirmi yılın zirvesini görerek yüz on dört seviyesine kadar çıkmıştı. Yaşanan gelişmelerin ardından altın fiyatları yükselişe geçti. Geçtiğimiz gün altın, bin lirayı test etti. Gram altın yirmi yedi Ekim gününe dokuz yüz doksan beş virgül otuz yedi ile başladı. Sarı metalin fiyatlanmasında dalgalanmalar devam ediyor. Para piyasaları uzmanı İslam Memiş piyasaları değerlendirirken şöyle konuştu. Euro, dolar paritesinde bir sıfır iki ve bir sıfır üç bandına kadar bir toparlanma olacağını tahmin ediyorum. Bu toparlanma kısa vadede olabilir. Önümüzdeki hafta açıklanacak olan Fed'in faiz kararı zaten fiyatlandı. yetmiş beş baz puan bir faiz artırımı bekleniyor. Ama Fed Başkanı Powell ve Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde'nin açıklamaları önemli olacaktır. Yine enflasyonu bastıracağız ve her şey güllük gülistanlık olacak diye piyasalara gülücük dağıtmaya devam edecekler. İnanmıyoruz tabii ki, böyle yeşil enflasyon yok dünyada ama değer bazında baktığınızda dolar bazında bir gerilemenin mümkün olabileceğini tahmin ediliyor. Para ve altın piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın fiyatında ise dip seviyelerin test edildiğini belirterek, Türk lirası tarafına baktığımızda dolar on sekiz virgül altmış bir lira ekranlarda ama kapalı çarşı piyasasında şöyle önemli bir gelişme var.
Dolar, on sekiz altmış iki ve on sekiz altmış dört lira civarında hem makas aralığı daraldı, hem de ekran ile kapalı çarşı arasında hemen hemen denk hale geldi. Bunun nedeni ise talep olmayışından dolayı ekranla kapalı çarşı arasında makasta yavaş yavaş kapamış oldu. Altın piyasalarını da değerlendiren Memiş, dip seviyeler test edildi, ons altında bin beş yüz doları bekleyen de var, ikinci iki yüz doları bekleyen de var. Altın fiyatları yeniden bin liranın üzerinde, Kasım ayında yeniden rekorları görebileceğiz, dedi.